Tekrar birlikteyiz. Pek çoğu depremde ailelerini, evlerini, işlerini kaybetti ancak yılmadı ve yaşama sıkı sıkı tutundu. altı Şubat'ta on ilimizde meydana gelen depremlerle tüm yaşamı bir günde değişen pek çok kadın şimdi yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. İşte Kadınlar Omuz Omuza projesi kapsamında tam on yedi depremzedeye istihdam sağlandı.
Çok acı bir bitiş var orada. Burada da bilinmeyen bir başlangıç var. Depremden sonra tabii ki günlerce herkes gibi ne yaparım, bundan sonra nerede, nasıl yaşarımı düşünürken Antalya'da hastaneleri araştırmaya başladım. Sonra sabaha karşı bir mesaj attım.
üç saat sonra mesajına yanıt geldi. Depremin ağır bilançosunu unutturdu. Deprem bölgelerinden taşınmak zorunda kalan on yedi kadın, Kadınlar Omuz Omuza projesi sayesinde iş sahibi oldu.
Varsa uygun bir departmanda çalışmak istiyorum diye. üç saat sonra dönüş sağlandı. Hemen görüşüldü ve hemen işe başladım.
Kadınlarımıza iş vererek kadınlar aslında omuz omuza projemizin ikinci fazını başlatmış olduk.
Biz onlara meslek edindiriyoruz. Böyle bir yetkinliğimiz var.
otuz dokuz yaşındaki Mehtap Duran iki çocuğuyla birlikte İskenderun'da yaşıyordu. Özel bir hastanede muhasebe bölümünde çalışan Duran iki kez büyük deprem yaşadı ve ikisinde de şans eseri hayatta kaldı. Çocuklarını da yanına alıp Antalya'ya yerleşti. Geçimini sağlamak için iş arayışına girdi.
Depremden önce İskenderun'da iki çocuğumla yaşadığım bir hayatım vardı. Orada özel bir hastanede çalışıyordum. Gece yarısı dönüş beklemeden bu hastanenin genel müdürünün adını falan öğrendim. Sabaha karşı bir mesaj attım. Varsa uygun bir departmanda çalışmak istiyorum diye.
O mesajına kısa süre sonra dönüş sağlandı. Hayatı tek başına omuzlayan kadınları topluma kazandırmak için hayata geçirilen Kadınlar Omuz Omuza Sosyal Sorumluluk Projesi'yle çocuklarıyla yeni bir yaşama kavuştu.
üç saat sonra dönüş sağlandı. Hemen görüşüldü ve hemen işe başladım.
Deprem olayıyla ilgili bu yaşadığımız e, müthiş bir acı. E, aslında bu hikayeyi onunla da meç ediyor olmak çok değerli.
İş sahibi olan on yedi depremzede kadının içerisinde yirmi altı yaşındaki Bilge Bozkurt da vardı. Depremde evleri büyük hasar alınca Antalya'ya kız kardeşinin yanına gitmek zorunda kaldı. Proje kapsamında hemşirelik mesleğine yeniden başladı.
Adıyaman'da, memleketimde çocukluğumu, anılarımı, e, ilimi, çok fazla yaşanmışlıklarımı bırakarak geldim. Bize bir şans verildi. Işık sayesinde e, yolumuza devam edeceğiz. Evet, ben buraya geldim ama annem, babam, abilerim hala Adıyaman'da.
Depremzede kadınlarımıza da iş vermeye başladık. on yedi, on yedi kadınımıza üç haftada iş sağlamış olduk.
Zorlu şartlarda hayatlarını sürdürmeye çalışan depremzede kadınlarımıza umut ışığı olmaya devam edilecek. İş imkanı sağlanan kadın çalışan sayısının iki ay içerisinde yüze çıkarılması hedefleniyor.
Ana haberi noktalıyoruz. Bizlere ulaşabileceğiniz telefon numaralarımız ve sosyal medya adreslerimiz. Bana da Caner Karaer Official, elimizden geldiğince mesajlarınıza da cevap vermeye çalışıyoruz diyelim. Yarın akşam on sekiz otuza randevumuzu verelim.